Herkese merhaba, ben Oyunların Adamından Ele. Opposing Force'a devam ediyoruz bugün. Şimdi diyeceksiniz neden bayağı sonrasından devam ediyorsun? Çünkü şöyle bir şey oldu. Video çekiyordum ben de Fraps video çekmeyi durdurdu. Baktım meğerse bilgisayarın boş alanını tüketmiş bildiğin. Sonra videoyu renderlayayım düzel dedim. Videoyu renderlayayım derken hata verdi işte orada. Düzelsin falan dedim. Kabul etmedi dosyayı. Hata falan verdi. O yüzden buradan çekmek zorunda kaldım. Alıcı olsun bu internetin. Neyse. Zaten pek de bir şey yapamadım. Of. Lanet olsun ya. Upuzun çekeyim dedim. Acaba kaç dakikaydı ona bir bakayım ben. Bir ara. Bir daha öyle uzun video çekeyim bölerim dersem olmaz. Bir daha videoyu D7 C'ye kaydedeceğim. Orada daha fazla boş alan var. Ha! Sen ne ara geldin? Ateş edin ateş. Aa medik, sen bana biraz medik ver. Ya ef ya güzel bölüm gitti arkadaşlar. Renderlayamayacağım için silmek zorunda kaldım. Şimdi save indirmekle uğraşmak istemiyorum. Aynı yerleri tekrar geçmeye uğraşmayı sevmem ben. O yüzden buradan oynamak zorundayız. O kadar şey geldim. Boşa mı gitsin o kadar emek? Fraps'ın alacağı olsun. Bence boş alanın alacağı olsun. 100 GB HDD mi olur ya? Yani 100 GB'lık alanı mı olur bilgisayarın hafızası o kadar az mı? Yakında zaten 500 GB alacağız. O zaman upuzun videolar gelecek. Anladım. Benim gerçekten boyutu bayağı indiren bir program indirmem lazım. Open Broadcaster'ı indireyim demiştim. XP desteklemediği için silmek zorunda kaldım. Zaten program çalışmadı. Kurulum yaparken hata verdi. O yüzden XSplit indirmeyi deneyeceğim. Bakalım. Çalışır sonra videoları çekeriz. Bir de tabii kalite testi yapmak lazım onun içinde. Ve ya bu kadar can iner mi arkadaş? Lan! Gerçekten ya. Tam öyle bir şeyler anlatıyordum. Pat.
Camtasia ile de renderlanmaz. 11 GB'tan bahsediyoruz. En az 7-8 saat sürer o. Aslında başkanın bilgisayarında daha kısa sürer ama benim bilgisayarda uzun sürer çünkü RAM'i çok az. O RAM'i de yenileyeceğiz. Yepyeni bir RAM, yepyeni bir ekran kartı alacağım. Daha fazla yeni parçalar da olacak tabi. Orası sorun değil. Saçma bilgisayar. Birazdan katlanacağız arkadaşlar. Hatta bu saçma kulaklığa da, yani bu saçma mikrofona. Sonra geçecek. Şimdi böyle idare etmeye çalışıyorum. Çalışıyorum. Hop! Lan yeter. Lanet olası. Atma lan. Ha bir de atıyor onlardan. Ha bak bu zaten bende de var. O böcekli yaratığın oradaymış. Pislik. Pislik. O böcek tarzı yaratığı nasıl kontrol ediyorlar hiç anlamıyorum. Yani arkadaşlar o güzelim video gitti. Fraps yüzünden hepsi aslında. Boyutları çok yüksek yapıyor. Başka bir program indirirdim ama saçma olur. Lan! Ne yapıyorsun sen? Gerizekalı. Lan! Lanet olası. Lan! Yeter. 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 Geronimo yapmaya çalışacağız. Geronimo! Geronimo! Hay canımı bu kadar indirmeyin, yeter. Yeter! Diyorum yeter, yeter, yeter. Ya sıçayım senin şeyine. Hop. Allah cezanı verirsin. Senin. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyor. Boş yere. Yat. Ah, sıçtımın yaratığı. Sen de gel. Hah. Çok işimin gördü bu yaratık. Medik'ten biraz can alalım. Hacı, medik ver. Medik. Ver, ver, ver. Çok bitti. Ah. Ya lanet olsun sana. Anca 2 seviye yükseltti canıma. Pislik. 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 Gel. Gel.
Boş boşuna harcattı. Aa bak bir medik daha. Can verebiliyor musun? Of. O başka bir medik değilmiş. Birazcık çok az can veren medik. Amcamızmış. Medical amca. Medical amca. Medical amca. Uuu. Uuu bak bu iyiydi. Her videoyu kısa tutacağım. Harbi Fraps cezanı versin. Versin. Allah senin cezanı versin Fraps. Pislik şerefsiz program. Gerçekten bana düşük boyutlu video çeken bir program lazım arkadaşlar. Önerileriniz varsa söyleyin. X-Split'i deneyeceğim. Olmazsa tekrar Fraps'tan devam edeceğiz. Siktimin. Yeter lan yeter. Yeter. Yeter ya. Lan. Lanet olsun. Mouse su yere atacağım sayenizde artık. RPG. Şurada bir. Ha. Ha? Hiçbir halta yaramadı mı? Ha, bu sefer bir halta yaradı. Hop F6. Kaç. Lan lan. Mouse. Mouse atladı. Mouse zıpladı. Atladı zıpladı. Mouse zıpladı. Atladı zıpladı. Yay. Falan. Woo! Woo! Öl. Uf ya sen gene mi yaşıyorsun? Woo! Bir de sen mi varsın? Burada bir F7 atmak zorundayım. Hayvanlar gerizekalı. Var mısın sen hala? Evet var. Gel buraya. Gel gel. Öl. Sen de öl. Ha. 40 canla idare edeceğiz. Bu bizim için bayağı fazla zaten. Şimdi o yaratıktan bodozlama kaçacağız. Beyler. Of ya bir bodozlama kaçamıyorum. Kaç kaç lanet olsun. Ya Allah cezanı versin. Bunlar gerizekalı. Bunlara bomba sağlayacaksınız işte. Hop. Ya lanet olsun. Lanet olsun. Öldün mü? Öldü. Oh be. Şuraya bir save atalım. Of. Lanet olası öl. Öl. Öl bak 4 can bıraktın. Ne oldu? Hemen kaçalım o zaman.
Hah, bence gidelim, evet, çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Oh. Can veren makine. Oh, seni çok izledim makina. Uf. Uf. Makine tüfek kadar olmasa da özledim yine de. En az o kadar özledim yani. Makine tüfek. Onu makine tüfeği özlediğim kadar. Da var mı silah numara? Yok. Uf. Ya bu lanet olası canavar var bir de. Şimdi hemen buradan bodozlama kaçacağız. Bu lanet olası yaratıktan. Pislik ya. Al. Herkesi öldürmüşsün. Aa. Su canavar var. Ya sıçayım. Neyse. Sıçayım ya. O canavar bozuntusunu da öldüreceğim hemen. Sorusu. Of, yanlış yere geldik. Ah kemteci. Kemteci. Ah Fraps ah. Hop. Oo bak bu iyi gitti. Şimdi yaratık spawnlanması. Kaç kişisiniz lan? Uf. Sen git bir eksik ol. Sen bir eksik ol. Aa, zendeki yaratık zendeki başka bir yaratığa sıkıyor. Neredesin lan? Headcrab gibi atlıyor bir de pislik. Şunu patlatalım hemen. Üf ya. Lanet olsun bu salaklara. Allah kahretsin. Uf, su canavarı gördüm lan. Bildiğin su canavarı tarzı bir şeyler. Bir şeyler. Burada şimdi lambamızı açalım. Yani Fraps'ın alacağı olsun. O kadar çekeyim dedim. Gitti güzelim. Upuzun video. Render da yapamıyorum. Böyle sıçtık yani. Acaba video splitter'la bölüp öyle mi renderlasam? Of, o da işe yaramaz. Onu da kabul etmez herhalde. Oh! Oh, siz varsınız değil mi? Ben rahatladım ha. Dost canlısı birileri çıkınca.
Yeter lan. Yeter. Lanet olsun. Hop. Ya yeter lan, sıkın şuna. Şunu topuğuna sıkacağım ben. Durun. Geronimo. Geronimo vakti. Geronimo. Geronimo. Geronimo boşuna gitti. Aa boşuna Lan! Nasıl ölmedin sen? Ya bunlar beni sinir etti. Yeter lan. Geronimo. Geronimo. Ya sıçayım sizin kalıbınıza. Hiç yani yeter lan. Bam patla. Hayır hayır. Hayır dur. Ah. Hop, bir F6. Bir F6. Buraya bir F6 koy. Sıkın sıkın. Sıkın, var gücünüzü sıkın. Ben de ateş edecektim. Ha? Ha. Silah mermisi. Hadi yine iyisin. İyisin iyisin. Lan. Mask kontrol etmek de o kadar zor ki. Bazen. Bazen. Ha iyi patlamış. Şimdi şuradan hemen topuklayalım. Topuklayalım. Topuk topuk. Topuk zıpla atla zıpla. Lan. Vur gır. Beni bunu yapmak zorunda bıraktın. Lo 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 lo. Ha. Lan! Nasıl benim hemen başımda? Ah! Çıldıracağım bak. Çıldırmak üzereyim. Ya ikinci sıkışında hemen üzerine patlıyor ya. Yere düşmesi bile yok. Hemen kaçalım. Hop. Tamam. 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 Sark bir de o bombayı ateşle de görelim. Hop. Lan. Of. Ya ben bu askerden nasıl kurtulacağım arkadaşlar ya?
Tam biliyorum. Bunun için çözüm aramaya gerek yok. Öldürmek yeter de. İşte bunları da öldürmek eşek yükü gibi bir şey. Ha. Uf, gene mi siz? Lanet olası. Pislik, öl. Öl. Ya Allah Allah. Bombanın hiç etkisi olmadı. Lanet olsun. Aa, ya Price'ı öldürmüşsünüz. Kaç keredir öldü öldü zaten. Call of Duty'de de 100.000 kere öldü. Hatırlıyorsunuzdur herhalde. İlk Call of Duty'de Kaptan Price vardı, öldü. Sonra onun torununu gördük. O da Kaptan Price yani. Onun torunu olan Price'ı gördük. O da işte öldü, tekrar dirildi. Yani Price'ın soyu tükenmez. Anladınız mı? Bu Price'ın soyu tükenmez. Ya mouse atlayıp zıplama harbi. Lan yeter lan. Da! Za bomba atamadık. Lanet olası şey. Ve bu kadar da geriden başlattı. Tekrar video kesilse artık sıçacağım ha. Ne hızlı bir mouse ya. Hareketimizi hemen şu. Şimdi o pisliğin topunu hemen sık sık. Evet. Bu bomba atamadı pislik. Bomba atamaz. Ya yeter. Mouse. Sıçarım ağzına. Heh. Oo! Heh, tamamdır. Helikopterli bir yer var. Oraya gidince bölümü bitireceğim. Mouse dönüp durma. Sıçarım bak. Benim mouse kafayı yedi beyler. İki hareket edince hemen dönüyor. Ha! Dört. Reflekslerimi konuşturmam gerekiyor artık. Uf, ben FPS düşüşü oldu. Ah, tam da yerine koymuş. Oh. Şimdi hemen inelim. Bunlar mal. Bunlar harbi gerizekalı. Hemen atlayalım. Evet. Uf. Tamam. Ya. Uf, mouse. Mouse. Mouse kafayı yedi. Mouse bildiğin kafayı yedi beyler. Bildiğiniz kafayı yedi. Hah. Olmaz. Olmaz. Giremezsin. Giremezsin. Tamam. Boş boşuna save. Neyse.
Şurada save edelim. Oh, bugünlük de benden bu kadar. Tamamen fail oldu bugün. Neyse. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere.